Taraftarsözlük nokta com'un sunduğu Spor Toto tahminleri programımız başlıyor.
Evet sevgili Spor Toto severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. onuncu hafta tahminleri milli maçlardaki sürprizler başlığıyla geldik. Ama bakın şimdi buradan direkt bağlayayım. Milli maçlardaki sürprizler diye başlık atmışsın. Neden o dediğin maçlarda sürpriz çıkmadı diye böyle beni eğlendirecek yorumlarla gelmeyin. Niye böyle diyorum biliyor musunuz? Geçen hafta dedik ya, zor maçlar bültende var. Devredebilir diye bir başlık attık değil mi? Adam sonra bana ne sorsa beğenirsiniz. Devredebilir dedin, zor maçlar dedin. Şuna bak. Mezardaki dedem bile bildi. Ya var ya, yarılıyorum yemin ederim, iyi ki varsınız ya. Biri de diyor sen sistemin adamı mısın diyor. Niye böyle yönlendiriyorsun insanları diyor. Yemin edebilir misin diyor. Dedim çocuğumun üstüne de yemin ederim. Kur'an'a da el basarım dedim. Ayrıca ben size silah mı dayıyorum sevgili dostlar ya? Toto mantığını bilmeyenler bunlar. Diyeceksiniz ki şimdi bunlarla vakit kaybetme ama eğleniyorum. Eğlendirdikleri için teşekkür ediyorum. Biri devredebilir dedin diye hesap soruyor. Niye devretmedi diye. Öbürü de diyor sen sistemin adamı mısın? Bizi yanıltıyorsun diyor. <laughs> Allah akıl fikir vermiş. Ama güzel, böyle insanlar olmasa eğlenemeyiz yani. Teşekkür ediyorum kendilerine. O yüzden diyorum şimdiden milli maçlarda sürpriz çıkmazsa benden kaynaklı değil ha. Ben sistemin adamı değilim. Ben ayarlamıyorum maçları. Haberiniz olsun. Ya ben sürpriz çıkar dedim diye çıkmazsa aman medyum değiliz bir şey. <laughs> Çok eğlenceli ya. Vallahi böyle insanlara yorum yazdıkça eğleniyorum. Yemin ettim bak, inandın mı? Diyor ki yemin edersen inanacağım diyor. Ya Allah aşkına sevgili dostlar bakın. Toto'da nedir biliyor musunuz? O bilmeyenlere sesleniyorum. on beş maçın hepsini favori yaz zaten. Kimin yeneceği belli veya yüzdelerden oyna. Yine bilirsin bunu zaten. Her kolonunda bunlar bir vardır. Önemli olan çıkacak dört beş altı sürprizi ya da bileceksin ki çoğu kişi bilemeyecek. Bu maç böyle olur değil de bu maç keşke böyle olsa da herkes bilemese ben bilsem diye üç beş sürprizi bir kolona denk getireceksin. O zaman kişi başı bir milyon, iki milyon, üç milyon alacaksın. Sevgili dostum kardeşim, bilmeyen Toto mantığını sevgili dostum. Yoksa hepsini yaz, o kazanır bu kazanır belli favoriler. Al geçen hafta ne oldu hemen bakalım. Adana Demir bir dedik, yanına niye sıfır koyuyoruz? Niye sıfır koyuyoruz? Adana Demir favori de berabere kalırsa yüzdesi düşük ya. İşte Alanya favori bir dedik, yanına sıfır koyduk. Niye? İşte sürpriz çıksın diye. Ama çıkmıyor. Çıksa kral olacağım ben değil mi? Oldum zamanında çok kral paşa oldum. Her neyse. Pendik Sivas al sana Pendik evinde favoriydi yanlış hatırlamıyorsam. sıfır iki dedik, Sivas aldı. Bunlar hep şansla alakalı. Ne goller kaçıyor Türkiye'de görüyorsunuz. Tahmini zor. Ankara Gücü Kayseri. Yaz kardeşim Ankara Gücü. Zaten favori. Kendi evinde yener. Ben ne dedim? sıfır dedim. Maç direkt beraberlik. Hatta sürpriz ararım. Dönerse sıfır iki tarafına gittim. Ankara Gücü yendi. Al ilk yanıldığım maç. Ben şimdi sana Kayseri tarafına mı oynattım? Favoriydi. Ankara Gücü yener oynasaydın. Bunu söylüyorum favorisi şu diye. Başakşehir Gaziantep ya favori alır dedik değil mi? Atan alır bir sıfır iki sıfır dedik. Al iki sıfır.
Antep atsa o alır, Başakşehir atsa o alır dedik. bir iki. Ama iki gelse yüzde on yedi mi neydi? Toto böyle tutarsa para verir. Antep yenerse verir. Başakşehir yenerse değil. Ama yine de yazıyoruz. Galatasaray'ı tek geçtik. Rize'yi tek geçtik. Beşiktaş'ı tek geçtik. Hatay Konya. Direkt beraberlik maçı dedik. Hatay favori. Dönerse sürpriz aramayacaksan Hatay'a gideceksin. Sürpriz arayacaksan Konya'ya gideceksin. Ben direkt sıfırla geçtim. Dönerse nereye döner dedim bilmiyorum. İkinci yatan maçımız bu. Kasımpaşa Fenerbahçe tek geçtik. Dortmund'u tek geçtik. Sürprizciler sıfırla sürpriz arayabilir ama tek geçtik. Brighton Liverpool. Liverpool'dan sıfır çıkmasını bekledik. Al mesela bunu niye demiyorsun? Liverpool favori yenebilir. Brighton sürpriz yapabilir. Ben direkt beraberlik maçı dedim. Dönerse Liverpool dedim. sıfır iki başarılı olduk. Arsenal Manchester City. Bütün dünya City derken biz Arsenal dedik. Niye? Hani sistemin adamıydım ben. City gelene geçeni yeniyor ya. Arsenal yıllardır yenemiyor ya City'yi. Ben sana yenebilir dedim. Bir dedim. Ne oldu? O sevgili dostum ne oldu? Hani bir dedik Arsenal'e. Bundan dolayı hani nerede? Yıllardır yenememiş City gibi dünyanın en iyi takımına bir dedim ben. bir sıfır dedim. Hani ondan hiç bahsetmiyorsun ya. Bana yemin ettirirken sistemin adamı mısın derken ha sistemin adamıyım ben. Ayarladım Arsenal'i, sana da hediye ettim. Niye almadın? <laughs> Mesela değil mi? Atletico Madrid bir sıfır dedik. Favori geldi. Lazio Atalanta'da Lazio favoriydi. Yine direkt sıfır maçı dedik. Oradan yanıldık. on iki on üç maçta herhalde sürprizcilerle on iki maç tahmin edebildik. Ben de zaten on üç falan bildim şeyde. Daha bütçeli formülü kuponlarımda sevgili dostlar. Geçen hafta bunları yaptık. Açıklamalarımızı da yapmış olduk. Kusura bakmayın, biraz da eğleniyorum canım. Ben de bu tür yorumlar gelmezse eğlenemiyorum. Yaptığınız yorumlar için teşekkürler. Beğeniler için teşekkürler. Şu an elli altmış kişi izliyor ama yirmi beğeni var. Hatırlatıyorum, unutuyorsunuz biliyorum. YouTube bizlerden istiyor. İzleyicileriniz beğeni yapsın diyor. Teşekkür ediyorum. Ben de sizlere hatırlatıyorum. Beğeni yapanların elleri dert görmesin. Milli maçlar çok fazla sürpriz çıkmıyor biliyorsunuz ama inşallah dört beş tane sürpriz çıkar da çok verir. Yoksa geçen haftaki gibi geçen haftaki gibi hemen bakalım kime ne vermiş. Arkadaşlar da bana soruyorlardı burada. Oğlum dedim hiç heveslenme öyle on üç, on dört, on beş bildim diye. Zaten en az üç bin kişi bilir dedim yani. Binlerce oha diyor, o kadar bilir mi ya? Sürpriz yok ki kardeşim. Kaç tane sürpriz var yani? Arsenal'i zaten ben videoda binlerce kişiye bir sıfır vermişim. Hani onu sürpriz sayıyorsan. Dediğim gibi üç bine yakın kişi bildi. iki bin altı yüz lira. Yani normalde iki bin altı yüzü on üçler on dörtler biliyordu. Diğerlerini söylemiyorum bile sevgili dostlar. Milli arada da böyle sürprizler gelmezse yine bu kadar verir. O yüzden bütçenizi fazla arttırmayın. Ben de iki yüz elli altılık yapacağım bu hafta. Kuponumu hemen hızlıca paylaşacağım. Çok fazla anlatacak bir şey yok. Hangi maçlarda sürpriz arayabiliriz onlara bir değineceğim. Teşekkür ediyorum tekrar gelenler için. Türkiye-Letonya maçı nasıl sonuçlanır? Böyle chatte anket düzenlemiş yönetmenim, yazarsanız sevinirim. Aşağıya da yazarsanız yine yorumlarınızı, iki üç tane de sürprizinizi yazarsanız sevinirim. Herkes birbirinden e, faydalanmış olsun. E, dört T L'ye bile on üç bildim. otuz iki lira, otuz iki T L'de anlamadım bu işten. İbrahim Özsoy kardeşim, sürpriz çıkmazsa normal bunlar. Ha aynen değil mi Celil? Aynen. Ya da sizi yanıltırım. City alır, City alır derim size değil mi? Kendim Arsenal'e giderim yani.
Ben de demir. Ya burada şey düşünün. Arkadaşlarla oturuyorsunuz ya kahvede, orada, burada, evde. Oturdunuz, iddaa kuponu dolduruyorsunuz. Sence şu maç ne olur? Adam diyor. Şimdi ulan sen böyle dedin diye hesap soruyor musun? Fikir sordun, adam söyledi. Veya Toto oynuyor. Ya şu maç ne olur? Ne yazayım şu maça? Adam diyor ki olur, öbür arkadaşım. Sen şimdi onları dinlersin ya da dinlemezsin. Ben öyle. Kahvede oturmuyorum da kamera karşısında geçiyorum. Siz eş dost ve arkadaşlarıma fikirlerimi söylüyorum. Bana güvenen, inanan, fikrimi beğenen oynuyor. Beğenmeyen kendi fikrini oynuyor. Bu kadar basit. Şu an ben kahvede gibi düşün. Arkadaşlarımsınız. Siz de karşıda beni dinliyorsunuz. O kadar. Sen de yapabilirsin. Aç kameranı, ver insanlara tahminlerini. Bu kadar basit. Evet, sürpriz çıkmazsa geçen haftaki gibi oluyor. Söyledik. Taraftar Sözlük YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Abone olmuyorsunuz. Oraya biraz abone olun, destek olun sevgili dostlar. O kanalı büyütüp genişletmeye çalışıyoruz. Derman'ın kanalı biliyorsunuz. Her salı, cuma normalde e, video çekiyoruz ama bugün çarşamba milli maçlardan dolayı bugün çekeceğiz videoyu. Bu hafta çarşamba, cuma olacak. Dediğim gibi Taraftar Sözlük YouTube kanalımıza abone olursanız, videolarımızı izleyip beğeni atarsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum yapanlardan şimdiden. Hemen hızlıca geçelim, çok fazla beklemeyelim. Türkiye Letonya. Tabii öncesinde maçlar var. Siz Cuma'ya kadar bekleyin. Arada çünkü biz Hırvatistan'la oynayacağız. Arada işte bu e, maçları olan takımlar hafta içinde de oynayacak. Perşembe, çarşamba bazıları. Onlara dikkat edin. Biz mecburen bugün çekiyoruz. O yüzden bir bakın, önemli oyuncular sakatlanırsa takımların ona göre fikrinizi değiştirirsiniz. Türkiye Letonya'ya bir aldım geçtim, bir zahmet yenelim. Tabii Hırvatistan maçında takımımızı bir göreceğiz. Yeni teknik direktör var ama Toto açısından bütçesi olanlar, sürpriz çıkarsa daha çok para bileyim diyenler favori Türkiye'dir. Yazın. Bunu dedim bak, ben de bir aldım ama geniş bütçeli kuponumda sıfırda koyacağım yanına. Bizim takıma belli olmuyor. Bir şey arayan, sürpriz arayan, bilirsem çok para alayım sürpriz çıksın diye düşünenler sıfırla sürpriz arayabilir. Letonya galibiyeti beklemiyorum. Estonya Azerbaycan mücadelesine geldiğimiz zaman sevgili dostlar, ayın on üçünde oynanacak bu mücadele ee, on bir, on iki, on üç yani Cuma günü Estonya Azerbaycan. Vallahi bu maçta ben Azeri kardeşlerimize güveneceğim sevgili dostlar. Estonya'yı o kadar iyi görmüyorum. Ben Azerbaycan'ı daha derli toplu, disiplinli, en azından defansif anlamda iyi, geçiş oyunu oynayan bir takım olarak görüyorum. Her ne kadar kendi evinde yenememiş olsa da e, sevgili dostlar. Ve burada biraz da baktığımız zaman Estonya evinde bir tık favori gibi görünse de söylüyorum, sen favoriye gitmek istiyorsan orada yüzdelerde belli oluyor. Bak iddaa oranlarına gir, Estonya kendi evinde favori. Toto'ya gir, kendi evinde yüzde kırk bir, yani en çok yüzdeyi o almış. Favori Estonya, git oyna. Ben sıfır iki oynuyorum. Maçın düşük bütçelilerin direkt sıfır atmasını öneriyorum. bir bir beraberlik bekliyorum. Dönerse Azerbaycan tarafındayım. sıfır iki aldım. Sürpriz aradığım için. Altını çiziyorum. Yönetmen tam buraya kırmızıyla bir çizgi çizebilsen keşke. Avusturya Belçika yine direkt beraberlik beklediğim maçlardan biri. İki tarafı da öne çıkaramadım. Avusturya'da kendi evinde dediğim gibi disiplinli, yine alan kapatabilen, geçiş oyununu iyi oynayabilen, her ne kadar yıldız oyuncusu olmasa da dediğim gibi ilk maçta da bir bir berabere kalmışlardı. Belçika'da eski tadında gücünde değil, hele bir de De Bruyne'nin sakatlığında iki takım da gelir birer gol atar, bir bir biter diye düşünüyorum. İki tarafa da gidemedim. Direkt haftanın beraberlik maçı olarak aldım. Sevgili dostlar, sürprize gitmek istiyorsan yanına ikinci tercih olarak Avusturya atarsın. Favoriye gitmek istiyorsan Belçika. Herkesle beraber kazanırsa Belçika, ben de kazanayım diye Belçika'ya atabilirsin. Ben iki yüz elli altı lira. Düşük bütçeli oynayacağım ya da iki tane bölerim, iki yüz yirmi sekiz yaparım belki. E, sıfır atacağım bu maça. Bir bir beraberlik bekliyorum. Onu söyleyeyim. Fikrim bu yönde. Dediğim gibi dönerse ne tarafa döner karar veremedim. Favori alırsa herkesle beraber kazanayım diyorsanız dediğim gibi sıfır ikiye gidin. Ha, sürpriz çıksın da Avusturya yensin de ben daha çok para alayım, daha az kişi bilsin diyorsan amacın yönünde. Burada maçların nasıl biteceğini bilmek değil. Böyle bitse de keşke para verse amacıyla oynayanlar bir sıfıra dönsün. Hollanda-Fransa mücadelesi son zamanlarda aralarında hiç beraberlik çıkmadığını görüyoruz. En son tabii Fransa'nın Hollanda'ya karşı bir dört sıfırlık galibiyeti vardı. Onun biraz intikam maçı olacak, rövanşı olacak Hollanda adına ve aralarında oynanan son dört beş maçta zaten hep ev sahiplerinin kazandığını görüyoruz. Ama öyle bir Fransa var ki karşımıza alamıyoruz ve biraz da son istatistiklerine de dayanarak her ne kadar ilk bakışta beraberlik maçı gibi olsa da ben böyle deyince bazılarınız da diyor öyle dediyse kesin beraberlik diyor ama var aslında içimde öyle bir şey. Berabere de bitebilir ama ben bir ikiye gittim işte son maçlardaki istatistiklere göre. Hollanda biri atar, Fransa bastırırken ikiye atar gibi ya da Fransa öne geçer, Hollanda biraz daha açılır, önde oynar, Fransa ikiye atar, atan alır diyorum. Ee, iki bir gibi, üç bir gibi. O yüzden bir iki geçtim sevgili dostlar ama başka bir kolonumda, başka bir alternatif kuponumda da e, sıfır ikiye giderim mesela. Burada bir iki aldım. Onu söyleyeyim. İrlanda-Yunanistan maçı yine Cuma günü. Tabii İrlanda biraz daha fizik gücüyle ve mücadeleci yapısıyla dikkat çekiyor. Gruptaki durumlarına baktığımızda Yunanistan üçüncü sırada hala ilk ikiye girme şansı var ve bir tık daha iyi e, gibi İrlanda'ya göre son zamanlarda artan hücum gücüyle birlikte kendi evlerinde de iki bir yenmişlerdi zaten. Burada da İrlanda biraz daha yenmek için üstüne gelirse Yunanistan'ın ekmeğine yağ sürer gibi. Burada İrlanda favori, iddaa oranlarında en azından favori. E, Toto oynayıcılarının da kafası karışmış ama yine de bir tık daha İrlanda tarafındalar. Ama ben altını çiziyorum yine. Sürprize gitmek için sıfır ikiye gittim. Düşük bütçelere direkt sıfır atsın. Beraberlik maçı gibi görüyorum. Ama dönerse Yunanistan'a döner diye sürpriz arayacağım. sıfır ikiye gidiyorum sevgili dostlar. Burada anlaşılmayan bir şey yok değil mi? Birileri bir şey yazarsa chat bölümüne anlatın siz benim yerime. Veya ara sıra yorumları okuyun, benim yerime anlatın yani. Evet, İsmet Erik Belçika alır Lukaku ile demiş. Tamam, sen sıfır ikiye git o zaman kardeşim. Allah, bütün filmleri denedim, sekiz kupon. Çayım hazır, battal gaz, afiyet olsun. Sürpriz arayın tabi abi. Sürpriz aramazsanız Toto'nun mantığı yok. Yok abi yok. Hepsinin favorisini yaz geçer hafta. Versin sana böyle para. Hoşuna gidiyorsa. Hollanda maçı bir kuponda iki, diğer kuponda bir. Ben bir iki aldım. Öbür kupona da sıfır iki alacağım. Evet evet sürprizler çıkmazsa az para veriyor İbrahim Özsoy. Bunu bir kavrayabilse zaten şu anlamayanlar. Yunanistan bir kuponda iki, diğer kuponda sıfır. Güzel, bir milyon kolon on iki bin üç geçen hafta. Ya düşünün yani sürpriz çıkmayınca öyle. Biz niye devredebilir dedik. Zor maçlar. Sürpriz bekliyoruz çünkü. E çıkmayınca devrediyor. Devretmiyor işte. Çok kişi biliyor. Oraya geleceğiz Celil kardeşim. Oraya gelince konuşacağız. Evet. Nerede kaldık? İzlanda, Lüksemburg'da kaldık değil mi? Evet. İzlanda Lüksemburg maçında da ev sahibi aşırı favori ama Lüksemburg'u her zaman anlatıyoruz. İleride e, E, Sinanesi'yle e, ve e, Gerson Rodriguez'le beraber tehlikeli bir takım. Her ne kadar bir de son maçında Portekiz'den de dokuz yedi ama hücum gücü iyi bir takım. İlk maçlarında da e, kendi evlerinde üç bir yenmişlerdi İzlanda'yı. İzlanda yine eski gücünde değil. Tabii yine, yine fizik gücüyle duran toplarla e, koşan bir takım olarak hani biraz daha yeni jenerasyonuyla bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama Lüksemburg kolay lokma değil ve Toto açısından bence sürpriz aranabilecek bir maçlardan biri. O yüzden İzlanda favoriyi aldım. Tek tercih geçilecek bir maç değil bana göre. Yanına da sıfır değil iki ile aldım. Lüksemburg iki gol atarsa İzlanda bastırırken Lüksemburg atmaya devam edebilir diye bir iki aldım. Özellikle Lüksemburg'un gelmesini bekleyeceğim. yüzde on yedi oynanma yüzdesiyle Lüksemburg sürprizdir. Bütçen azsa karar vereceğim. Birini yazacaksın artık. Ben burada bir iki diyorum. Sevgili dostlar, Ukrayna Kuzey Makedonya Cumhuriyeti'nde sürpriz aramadım. Direkt bir aldım. Ukrayna tabii ki daha güçlü bir takım ama Makedonya'da tehlikeli tabii ki. Geniş bütçelerde formülden ya da yüksek e, bütçeyle oynayanlara da bir sıfır öneririm. Yanına bir sıfır koyabilirsiniz Ukrayna maçına. Sürpriz arayacaksanız ben e, Kuzey Makedonya galibiyeti beklemiyorum. Bu formülü soranlar oluyor kardeşim. Zamanında aylar önce çektik formül nedir ne değildir diye. Ee, kanalımıza giriyorsunuz, ana sayfada biraz aşağı iniyorsunuz. Toto sayfası var. Toto videoları böyle bu tarafa doğru gidiyor. Ona tıklayın. Onun birkaç hafta geride Sinan Serpen kardeşimle çektiğimiz Toto şey formül anlattığımız videolarımız var. Oradan izleyebilirsiniz. Veya videonun altında da vardır belki şeyi, daha fazla kısmında da linki var mı bilmiyorum. Ha bu arada ertelenen maçlar için ne olur yönetmenim yine chat bölümüne koydu ee, az önce. Spor Toto'da ertelenen maç ve kura çekimi nasıl olur? Chat'te bulabilirsiniz. Yani bilmeyenler için Spor Toto'da ertelenen maç ve kura çekimi nasıl olur? Bir on dakikalık videomuz var. Onu da izleyin. Bilmeyenler izlesin. Bilenler zaten biliyor. Onu bile zamanında yaptık biz yani. Evet, Bulgaristan Litvanya mücadelesi ayın on dördünde sevgili dostlar. Burada da baktığımız zaman sürpriz arayabilir miyiz diye, yani Litvanya'nın durumuna, Bulgaristan'ın durumuna falan baktığımız zaman e, tabii ki Bulgaristan bir tık daha önde bir takım e, oyun olarak. Deplasmanda e, Haziran ayında bir bir berabere kalmışlar. Ama beş maçta da kazanamayan bir Bulgaristan var. Litvanya da kazanamıyor. Ev sahibi avantajı olması sebebiyle Bulgaristan'ın ve daha önce kendi evinde yendiği için Dünya Kupası elemelerinde falan. O yüzden ben Bulgaristan tarafındayım. Burada bütçe harcamadım. Direkt bir geçtim. Ukrayna'ya da Bulgaristan'a da direkt bir geçtim. Benim bütçem güneş, geniş. Buralarda sürpriz ne arayayım diye soranlar varsa iki maça da sıfırla sürpriz aramalarını öneriyorum. Ben ikisine de bir aldım. Slovenya Finlandiya'ya geldiğimiz zaman ee, burada şöyle bir bakayım. Slovenya, e, Finlandiya. Tabii ev sahibi favori burada. Bir saniye sevgili dostlar. Evet, Finlandiya ilk maçı Haziran'da iki sıfır kendi evinde e, almıştı. Şöyle bu maçları tekrar hatırlamaya çalışıyorum da zamanında tabii bunları izliyoruz, özetlerini izliyoruz ama üstünden zaman geçince şey oluyor. Yine maç raporlarına falan bakıyoruz. Yani orada da Slovenya başa baş oynamış, hatta biraz daha iyi oynamıştı. O maçın da özetini izlemiştim ama Slovenya üç e, kaybetmeyen bir takım şu anda üç maçtır. Finlandiya e, o maçtan sonra San Marino gibi bir takıma tabii altı atması normal. Kazakistan'ı yenmiş. Danimarka ya bir sıfır yenilmiş kendi evinde. Slovenya lider, yenmese de, yani yenmek isteyecek tabii de yenemese de yenilmez diye düşünüyorum kendi evinde Finlandiya'dan, ama bir sıfır sürprizi gelebilir. İlk golü atarsa maç berabere bitebilir. Yani Finlandiya ilk golü atarsa Slovenya beraberliğe getirebilir ama Slovenya öne geçerse Finlandiya çeviremez diye düşünüyorum. En fazla sıfıra getirebilir. Yine iki tercih yapılması gereken bir maç bana göre bir sıfır olarak aldım. Kafanıza yatıyorsa, aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Finlandiya'ya tek geçin demiş mesela Celal, Celil Aybakan direkt sürpriz aramış herhalde. Yani oranlara göre ve şeye göre sürpriz. Ben bir sıfır tarafındayım. Evet, Macaristan, Sırbistan sevgili dostlar. O da ayın on dördünde Macaristan. Tabii ben Sırbistan takımına baktığımız zaman Macaristan'dan daha iyi bir takım değil mi? İlk maçlarına e, baktığımızda da burada bir e, Macaristan sürpriz yapmıştı deplasmanda Sırbistan'a karşı. Bazen öyle oluyor. Bir taraf devamlı oynuyor oynuyor, öbür taraf geliyor atıyor değil mi? Kontradan geçiş oyunuyla falan. Öbür taraf yine tek kale oynuyor. Öbür taraf geliyor atıyor. İşte üç kere kaleyi bulan şutu var. İki tane gol atıyor ama Sırbistan daha ağırlıklı tabii, kendi evinde iyi oynamıştı. Zaten hatırlayın, hemen kendi kalesine bir gol atarak yenik duruma şey e, Zalai Macaristan'da kendi kalesine atmıştı. Sırbistan öne geçmişti. Ondan sonra ilk yarıdan attığı Macaristan iki golle iki biri kurtardı. Orada da hani Tadic gibi, Vlahovic gibi, Mitrovic gibi e, iyi oyuncular var. Tabii burada e, her ne kadar deplasmanda da olsa ben Sırbistan'ı bir adım önde görüyorum. Yenilmeyeceğini düşünüyorum. Ama burada Toto oynayıcısına göre Macaristan favori. Bakın söylüyorum, favoriye gidecekseniz Toto oynayıcısına göre Macaristan favori. Ben sürprize gidiyorum. Maçın ağırlıklı olarak berabere bitebileceğini ya da Sırbistan'ın sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. İlk maçı da kaybettiği için ona göre bir oyun planıyla çıkacaktır. Ben sıfır iki tarafındayım. Siz favoriye gitmek istiyorsanız Macaristan favori. Düşük bütçelerde bir sıfır denemesi yapabilir. Sırbistan maçına sıfır iki tarafındayım. İsviçre, Belarus çok fazla konuşacak bir şey yok. Sürpriz de çıkmaz herhalde. Direkt bir olarak aldım. Zaten yüzde doksan bir ile en yüksek oynanma yüzdelerine sahip maçlardan biri. Burada illa sürpriz arayacağım diyorsanız ki çok zor. Sıfırla arayın ama çok zor. Gerek yok. Direkt bir attım. Galler, Hırvatistan, Hırvatistan yani kıyaslamaya gerek yok. Hırvatistan isterse yener. bir sıfır, iki sıfır yener gibi. Galler öne geçse de Hırvatistan beraberliği de yakalar, öne de geçer. Sürpriz arayacağım, bütçem var, bu maçta ne yazayım diyorsanız Hırvatistan maçına, Galler Hırvatistan maçına sıfırla e, sürpriz arayın. Ama ben tekten iki geçtim sevgili dostlar. iki yüz elli altılık kuponumda. Kosova İsrail'e geldiğimiz zaman şöyle söyleyeyim, tabii savaş durumundan dolayı tabii savaşlar çıkmasın. E, masumlar, siviller ölmesin, çocuklar, kadınlar ölmesin, her zaman söylüyoruz ama yapacak bir şey yok. Bir şekilde Orta Doğu karışık yani şu anda savaş durumundan dolayı İsrail'in maçları ertelendi. Yani Kosova'da ertelendi ama Kosova'nın hani e, ertelenen maçta toplar oluyor biliyorsunuz. Son beş resmi maçlarına bakılıyor. Kısaca anlatayım. Bu takımın son beş resmi maçına göre kaç galibiyeti, kaç beraberliği varsa ona göre top atılıyor. Bu takımın da son beş resmi maçına bakılıp kaç galibiyeti, kaç beraberliği var, o toplar atılıyor. Oradan bir tane çekiliyor. En son hatırlayın iki topu olan takım çekilmişti. Hangisi ise totocular bilir işte. Kosova Cuma günü Bulabilirsem söyleyeceğim. Niye bulamıyorum? Şöyle bulayım o zaman. Bir dakika. Ayın on beşinde bu maç sözde ertelendi yani. Bu Kosova İsrail ertelendi. Onu söyleyeyim önce. Onu söylemedim herhalde. Ama Kosova bu maç ertelenmeden önce hafta içi bir maç yapacak. Andorra deplasmanında olacak. Evet, yarın akşam. Yani e, çarşamba akşamı Andorra deplasmanında olacak. Büyük ihtimalle yendiğini varsayarsak e, şu anda Kosova'nın iki mağlubiyeti, iki beraberliği var. Son beş resmi maçında. iki mağlubiyet, iki beraberlik. Galibiyeti yok. İsrail'in üç galibiyeti, bir beraberliği, bir mağlubiyeti var. Tabii Kos- İsrail'in mağlubiyeti Kosova'ya galibiyet olarak yazılıyor. Kosova'nın bir galibiyeti oldu. Bir de Andorra'yı yenerse iki galibiyeti olacak. Ee, ikisinin ikiye bir beraberlik, yani iki Kosova olacak eğer Andorra'yı yenerse. iki Kosova galibiyeti, üç beraberlik, beş. beş de İsrail galibiyeti var. üç tane kendisinden, iki tane de Kosova mağlubiyetinden dolayı. beş İsrail, üç beraberlik, beş üç. Kosova Andorra'yı yendiği takdirde iki galibiyet. Yani beş ile üçü alırsanız yüzde seksen şansınız oluyor ama o iki de gelebilir. Dediğim gibi en son iki galibiyeti olan gelmişti. Hatırlayan yazar işte. Ee, o yüzden o iki tercih eğer Andorra'yı yenerse iki galibiyeti olan Kosova tarafına değil de düşük bütçeliler sıfır ikiye gitsinler. Yüksek bütçeliler zaten kapatıp geçecekler. Kosova burada favori. Daha çok Kosova tarafına gidilmiş. İptal edildiğini, ertelendiğini bilmeden mi yaptılar neyse bilmiyorum ama ben sıfır iki tarafındayım sevgili dostlar. Şu beş galibiyetle üç beraberliği aldım ben yüzde seksen ama yüksek bütçeliler kapatsınlar tabii bu maçı. Ertelenince ne olur, toplar nasıl çekilir, neye göre belirlenir dediğim gibi chat bölümünde yönetmenim linki paylaşıyor. Oradan kura çekimi nasıl olur izleyebilirsiniz ya da videonun altında daha fazla kısmı var. Oraya tıkladığınız zaman bütün önemli videoların linki orada var. Sevgili dostlar, oradan da izleyebilirsiniz. Hemen geçelim bir sonraki maçımıza, Norveç-İspanya. Burada da Norveç her ne kadar Haaland Maland tamam ileri ucu iyi olsa da defans. Yani İspanya'ya dayanabileceklerini sanmıyorum ben. O yüzden burada e, bütçe harcamadan direkt İspanya'yı aldım sevgili dostlar. Tabii hafta arasında maçları da var. Bir takip edersiniz, sürpriz yapabilir mi yapamaz mı? Tamam, ara sıra Norveç'in İspanya'ya sürpriz yaptığı oluyor. Ee, işte iki bin on dokuzda en son beraberlikle yapmış. Yıllar önce iki bin yılında bir yenmiş ama şu anki form durumlarına baktığımızda İspanya'da da bağlasan durmaz bir İspanya var. Liderlik için uğraşıyorlar. İskoçya'ya yetişmek için hem İskoçya'yı yenip hem de Norveç'i yenecektir diye düşünüyorum. O yüzden İspanya'yı direkt tekten aldım. Ha benim bütçem var. Burada sürpriz arayacağım. Ne yapayım derseniz Norveç galibiyeti beklemiyorum. Yine beraberlikle sürpriz çıkabilir ama ben tekten iki aldım. Son olarak Polonya Moldova mücadelesi. Burada da tabii Polonya'nın e, Lewandowski'nin olmayışı etkileyecektir. Polonya ileri uçta ama yine e, yerine oynayacak oyuncular da yine e, tabii ki goller atabilirler. Zelinski'dir, e, Szymański'dir. Yine tehlikeli oyuncuları var tabii ki. Moldova'ya baktığımız zaman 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 ilginç sürprizler yapabilen e, bir takım.
Ee, yine ikisinin de hafta içi maçı var. Moldova İsveç'le bir hazırlık maçı yapacakmış. Onu bir izlemek lazım. Ee, Polonya'da yarın Faroe Adaları'nı yenecek muhtemelen ama bir bakın Lewandowski nasıl oynuyorlar, kaç gol atıyorlar falan. Burada Polonya'nın mutlaka kazanması gereken bir maç. Hatta ilk maçlarında hatırlarsanız Haziran ayında Moldova Polonya'yı üç iki yenmişti. Hatta iki sıfır yanlış hatırlamıyorsam iki sıfır Polonya öne geçip sonra Moldova üç iki ile geri dönmüştü. Yüzyılın, yani o dönemin en iyi sürprizlerinden birini yapmıştı. Doğru mu hatırlıyorum? Bir bakayım. Evet. otuz dört dakikada Milik ve Lewandowski atmış o zaman. Oynuyor bak, Milik de var şimdi mesela. Ee, ondan sonra kırk sekizde iki bir, hop yetmiş dokuzda iki iki, hop seksen beşte üç iki maçı çevirmiş. Ama baktığınız zaman tabii ki maç raporlarına göre veya özet izlediğinizde Polonya'nın daha iyi oynadığını görebilirsiniz. Ama ne kadar iyi oynarsan oyna, golleri kaçırınca olmuyor işte. Polonya'nın bir de intikamı var, rövanşı var. Kendi evinde alır yani. Ben bütçe harcamadım, bir aldım. Ama düşük yüksek bütçeliler burada da sürpriz arayacağım diyorlarsa artık Moldova galibiyeti beklemiyorum. Ben en fazla beraberlikle çıkabilir diye ekstra söylüyorum. Benim kuponum da bir yani. İspanya iki, Polonya bir. Bu şekilde benim kuponum iki yüz elli altı yapıyor. Ya bunun aynısını oynarım ya iki tane yüz yirmi sekiz oynarım filan falan. Benim önerilerim bu kadar. Burada bütün favoriler gelirse yine geçen haftaki gibi olur, hatta daha az verir. Ama burada benim aradığım sürprizler. İşte Azerbaycan sürprizi sıfır ya da iki gelirse, efendime söyleyeyim Avusturya Belçika sıfır berabere kalırsa, Hollanda yenerse yüzde otuz bir ile, işte İrlanda Yunanistan yüzde yirmi dokuzla berabere biterse gibi. Başka ne sürpriz verdim ben? Slovenya Finlandiya maçı berabere biterse yüzde yirmi yedi ile, e, Macaristan Sırbistan sıfır iki olursa, efendime söyleyeyim Kosova İsrail sıfır olursa gibi bu dört beş tane altı tane sürpriz bir araya gelirse üç bin kişi değil de iki yüz üç yüz kişi bilir ya da yüz iki yüz kişi bilir. En azından daha fazla harcadığınız paraya değer. O yüzden benim kuponum bu şekilde. Tutsun diye değil, tutarsa böyle tutsun diye. Toto mantığı, beni anlayanlar anlıyor. Ee, herkese bol şanslar diliyorum. Like'ları, beğenileri unutmayalım. Yapanlara teşekkür ediyorum. Unutanlara hatırlatıyorum. Şu an yüz kişi var yaklaşık ama kırk tane beğeni var. Buraya kadar beni izleyip en azından bu emeğimin hatırına, bu çene patlatmamızın hatırına e, beğenilerini zaten hep güzel yapıyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Arada unutuyorsunuz diye hatırlatıyorum. YouTube bize hep hatırlatın diyor çünkü. Bakın sizin için çay altlığımı bile değiştirdim yani. Sevgiler, saygılar. Her şeyden önce sağlıcakla kalın. Savaşsız bir dünya diliyorum. E, kolon şansınız yaz, e, kolon şansınız yanınızda olsun sevgili dostlar. Yazdığınız gibi gelsin inşallah. Bol sürprizli bir hafta olur inşallah diyelim. Sevgiler, saygılar. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Beğenileri unutmayalım. Hoşçakalın.
Taraftar Sözlük nokta com'un sunduğu Spor Toto tahminleri programımız sona erdi.
Evet, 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 evet sevgili bahis severler. Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı iddaabilir T V'ye hoş geldiniz.